İstanbul'dan hızlı trenle başlayan yolculuğum Konya Ovası'na genişleyen ufukla birlikte yavaş yavaş kadim yarım adasının kalbi görünen başka bir zamana açıldı. Konya tren garından indikten sonra otobüs terminaline yürüyerek gittim. Şehirde dikkatimi en çok çeken şeylerden biri 7'den 70'e herkesin bisiklete binmesiydi. Birçok noktada olan bisiklet park alanları, akıcı trafik. Yayalara gösterilen özen, şehir dokusunun doğal bir parçası haline gelmiş. Çatalhöyük, bugün Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Küçükköy yakınlarında yer alıyor. Çatalhöyük'e gidebilmek için terminalden bilet almak gerekiyor. Çumra yönüne giden panelvan tarzı bir araç şehir merkezinden çıktı, daha sakin yerleşimlerin arasından ilerlemeye başladı. Sonra tarlaların yanından geçti. Köy yollarına girdi, küçük köyler, kerpiç duvarlar, eski avlular. Yaklaşık 30 dakikalık yolculuğun ardından araç Çatalhöyük'e ulaştı. Önce müzeye girdim. Girişte geniş bir alan ve büyük dijital platformlar karşıladı. Uzun bir koridor boyunca bölümlere ayrılmış odalar var. Her odada videolar, animasyonlar ve sesli anlatımlar. Bir sepetin nasıl örüldüğünden bir buğday tanesinin nasıl öğütüldüğüne, avın nasıl planlandığından yemeklerin nasıl pişirildiğine kadar gündelik hayatın ayrıntıları bir bir seyredilebiliyor. Koridorun merkezinde yuvarlak dijital bir ekran bulunuyor. Çatalhöyük yerleşiminin zaman içindeki değişimi, evlerin planları, yerleşim düzeni ve insanların neden burada toplandığına dair görsel anlatımlar. Sanki o günlerin içine doğru açılan bir portaldan bakıyor gibiydim. Bir köşede bir kolye, başka bir köşede bir çanak çömlek. Bir tarafta hayvan kalıntıları, bir tarafta yedikleri yiyecekler ve kullandıkları aletler. Hepsi bir araya gelince burası yalnızca bir müze değil, zamanın içinden geçirilen bir yolculukla binlerce yıl öncesinin gündelik hayatını doğal ve teknolojiyle bugünle buluşturan güçlü bir bağ dönüştü. Müzenin hemen çıkışında alanı tepeden izlenebilecek bir seyir kulesi var. Oraya çıktığımda kazı alanı ve çevreye yayılan plato, geniş ve sakin bir tablo gibi önüme serildi.
Çatalhöyük, M.Ö. 7400-6200 yılları arasında Neolitik dönem yerleşim yeridir. 130 bin metrekarelik alanda çatal şeklinde oluşan iki höyükten oluşuyor. Batı höyük 8200, Doğu höyük 9400 yaşında. Höyükler 18 katmandan oluşuyor. Günümüzde ortalama 7 katlı bir apartman yüksekliğinde. Henüz bu alanın %10'luk kesimi yüzeye çıkarılmış durumda. %90'lık kesimi yer altında gün ışığına çıkmayı bekliyor. Kazı alanı girişinde o dönemin evlerini temsilen inşa edilmiş örnek yapılar vardı. Çatalhöyük evleri dikdörtgen şeklinde 25-30 metrekaredir. Evlerin hemen bitişiğinde 5 metrekarelik depo alanları bulunuyor. Evlere yukarıdan giriş çıkışı sağlayan merdivenin hemen altında ekmek yaptıkları, yemeklerini pişirdikleri ocak yer alıyor. Bu giriş aynı zamanda ateşin dumanının dışarı çıkmasını sağlayan bir baca işlevi de görüyor. Ekmeklerini yaptıkları o zamanki topladıkları buğdaylarla şimdi bizim kullandığımız buğdaylar hemen hemen aynı. Binlerce yıldır aynı buğdaydan ekmek yapıyoruz. Çatalhöyük'te binlerce dans, av sahnesi, ritüel ve gizemli anlatılar resmedilmişti. Bunun yanında bazı evlerde boğa başları sıvanarak heykelleştirilmiş, kutsal alanlar oluşturulmuştu. Bu kutsallık yalnızca duvarlarda ve heykellerde değildi. Yaşamın tam merkezine yerleştirilmişti. Çünkü Çatalhöyük insanları ölülerini evlerinin içine gömen bir toplumdu. Atalarının üzerinde ekmek pişiriyor, yemek yiyor, uyuyor. Böylece ölümü hayatın dışına itmiyor, onunla birlikte yaşıyorlardı. Ölüm ve yaşam burada gerçekten de birbirinden ayrılmayan tek bir bütün gibiydi. Evlerin altındaki mezarlardan alınan genetik örnekler bize çarpıcı bir gerçeği gösteriyor. Çatalhöyük'te çocukların çoğu anne ve babalarının evlerinin altında değil, farklı hanelerin altına gömülmüşler. Yani her çocuk yalnızca bir ailenin değil, bütün kentin çocuğuydu. Bu nedenle Çatalhöyük yan yana dizilmiş yüzlerce evden oluşan bir yerleşimden çok yüzlerce odası olan tek bir büyük ev, tek büyük bir aile gibiydi. Ölümle bu kadar iç içe yaşayan bir toplumda yaşamın kaynağına verilen değerin büyüklüğü şaşırtıcı değildir. Doğuran, besleyen, büyüten güç. Yani anne. Yalnızca bir birey değil, varoluşun sembolü haline gelmiştir. İşte bu nedenle Çatalhöyük'ün en bilinen figürü Kibele'dir.
Çatalhöyük halkı imece bir hayatı benimseyerek herhangi bir lider olmadan görev bilinciyle ortak, eşitlikçi hareket etti. Günlük hayat keskin hiyerarşiyle değil, paylaşım ve dayanışma üzerine kuruluydu. Kararlar tek bir otoritenin gölgesinde değil, birlikte yaşamın doğal akışı içinde şekilleniyor, üretim, avcılık, tarım ve ritüeller topluluğun ortak sorumluluğu olarak görülüyordu. Mülkiyet duygusunun keskin sınırları belirsizdi. Esas olan herkesin herkes için var olduğu büyük bir ev fikriydi. Ancak böyle bir toplumu yok eden şey büyük bir savaş ya da toplu bir katliam değildi. Araştırmalarda ne geniş çaplı bir çatışmanın, ne kitlesel bir hastalığın, ne de yıkıcı bir felaketin izine rastlanıyor. Yapılan araştırmalarda iklimin kuraklaşması, su kaynaklarının yön değiştirmesi ve toprağın veriminin düşmesi tarıma dayalı yaşamı giderek daha zor hale getirdi. Azalan hasatlar ve artan toplumsal baskı insanların Çatalhöyük'ü terk etmeye başlamasına yol açtı. Göçün özellikle batıya, Avrupa'ya doğru yayıldığı ve hatta Stonehenge'i inşa eden topluluklarla bağlantılı olabileceği düşünülüyor. Çatalhöyük'ü terk edenler olduğu gibi orada kalanlar da olmuş. Doğu Çatalhöyük'ten Batı Çatalhöyük'e doğru bir yerleşim kayması olduğuna dair bulgular da var. Ancak artan nüfus ve yetersiz kaynaklar yaşamı sürdürmeye giderek zorlaştırdığı için çiftçiler istenilen hasadı alamayınca yeni topraklar aramaya başlamış. Belki de bugün dünyanın farklı şehirlerinde yaşayan ve hatta savaşan milyonlarca insanın atası burada aynı ateşin etrafında oturmuştu. Kazı alanından ayrılırken toprağın kokusu, taşların sessizliği ve ataların izleri aklımda yankılanıyordu. Çatalhöyük yalnızca geçmişten bir an değil, insanın paylaşan, birlikte düşünen ve yaşamla ölümü birbirine dokuyan yönünü hatırlatan bir öğreti niteliğinde anı gibi canlandı. Kadim öğreti hala sessizce bize sesleniyor. Geçmişi anlamak, bugünümüzü dönüştürmek, daha barışçıl ve eşit bir dünyaya doğru adım atmak için.